Kral Koyu Delik Deniz'e geldiğinizde araçlarınızı tepenin dibine koyduktan sonra şu çalıların arkasından bu yola girip bayağı bir mesafe yürümek zorundasınız. İşte Delik Deniz de aşağıda. Şimdi Delik Deniz'e doğru gideceğiz beraber. Muhteşem bir manzara. Her yerde muz bahçeleri. Buradan patika bir yol var. Patika yola giriyorsunuz. Kalenin dibinde muhteşem bir manzara ve hemen yanında Delik Deniz, işte şurası. İşte Delik Deniz'deyiz. Arada böyle ayak kaymaları, küçük kazalar oluyor. Ve artık Delik Deniz'deyiz. Muhteşem bir manzara. Anamur'dan Gazipaşa istikametine, Gazipaşa'ya varmadan soldan yol ayrılıyor. Kral yolu Delik Deniz. Delik Deniz.
Bak geliyor bak.
Terliğine dikkat et, terliğine. Kayarsın bak, kayarsın. Ben gidiyorum.
Berkay dikkat et. Gel gel.
Ben gidiyorum.
Gel ya. Gel bak Berkay dikkat et.
Dikkat et, dikkat et. Gel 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 gel.